Gel, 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 gel. Bir güzergah daha belirledim ben, gel. Bak ne yazıyor burada? Yaklaş, yaklaş, yaklaş. <sighs> Dere çatı. üç nokta bir kilometre. Eğer bu tarafta, eğer yolda bir problem yaşamazsak ulaşacağız oraya. Hadi gidelim. <laughs> Hadi bakalım, yolculuğa başladık sevgili dostlar. Bakalım arabayla oraya kadar inebilecek miyiz? Deneyeceğiz ve göreceğiz. Bakalım ulaşabilecek miyiz? Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, yine öyle bir kötü yollara denk geldik ki ilerleyemiyorum. Çok yavaş ilerliyoruz çünkü arabanın altı sürtüyor. Onun için de yavaş gitmek zorundayım. üç kilometrelik yol ne zaman bitecek onu ben de bilmiyorum. Hoppa, burada altını değdirmeden geçirdik inşallah. İleride bir sorun yaşamayız. Vallahi akşama mı varırım artık, sabaha mı varırım, yoksa Allah korusun lastik mi gümüler bilmiyorum. Çünkü çok berbat bir yol. Lakin manzarası da bir o kadar güzel arkadaş, yani geldiğimize değdi de, diyebilirim. Kesinlikle değdi ama ilerlemek çok zor. Buraya geliyorsan mutlaka ve mutlaka S U V bir araçla gelmen gerek. Onun dışında asla olmaz, ya A T M ile ya S U V'la. Başka türlü burada ilerlemesi çok zor. Yolları gördüğünüz gibi berbat. Vallahi sanırım burada kaldık. Bu araç buradan inmez sevgili dostlar. Kesinlikle inmez. Altı değer bunun. Baksanıza şu yola. Yani mümkün değil. Mümkün değil. Buradan ileriye gidemeyiz. Kaldık burada, iyi mi? Yani buradan bu araba inmez. İnse de çıkmaz. İlginç olan bu taşlar. Ama güzel mi? Güzel. Ne yapacağız bilmiyorum. Yürüyerek devam etsek üç dört kilometre var. Daha doğrusu üç dört kilometreden ziyade burası kocaman bir yer yani. Çok büyük bir yer. Gezmekle bitiremezsiniz. Altınızda yüksek bir araç olsa her yeri gezebilirsiniz. Tabii ki orman içerisine giremiyoruz. Tehlikeli. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Ee, yabani hayvanlardan dolayı giremiyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle ileriye doğru gitmek istiyorum aslında sorarsanız. Oh. Şuraya bak ne kadar sık ormanlık. Çok sık. Bu yol devam ediyor. Bildiğim kadarıyla yirmi beş kilometre, otuz kilometre daha devam ediyor. Ee, fazlası var, eksiği yok sevgili dostlar. Tekrar edelim. Hatta şuradan arabanın altını bir alsana kameraman. Ne kadar yakın görüyor musun? Mümkün değil buradan inmez. Kaldık burada iyi mi? Oradan da nasıl dönerim onu da bilmiyorum tabii ki. Nasıl döneriz onu da bilmiyorum. Bakalım ben bir dönmeye çalışayım ya. Olmaz mı? Bir deneyelim bakalım dönebilecek miyiz? Araba çalışır vaziyette şu anda. Bir deneyeceğim. Döneriz herhalde ya. Bakalım dönebilecek miyiz? Şimdi diyecekler ki arkadaş bu Mercedes'i buraya niye sokuyorsun? Senin kafada mı var diyecekler ama merak ettim onun için. Ve devam edelim bakalım arabayı çevirebilecek miyiz? O da bir ayrı bir şey. Of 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 of. Anam kulağıma bir şey yapıştı bu arada. <laughs> Ne olduğunu da bilmiyorum ama pati çekerek gidiyoruz bakalım. İnşallah değmez. Ön tarafı bana işaret et. Gel gel yap. Güveniyorum sana kameraman. Artık güvenmiyorum sana. Gel gel yapıyor. <laughs> Korktum iyi mi? Arka taraf. Araba stop etti. Araba da yoruldu arkadaş ya. Bir dakika bekleteceğim. Yine dönmeye çalışacağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Hep senin yüzünden. Sanırım zor oldu ama döndük galiba iyi mi? Oh çok şükür. Bir de bu yolun arkadaşlar dönüşü var. Ben bu yolu nasıl gideceğim onu da bilmiyorum. Yol berbat berbat bir şey. Yemin ederim berbat. Nasıl gideceğiz kameraman? Sen de bilmiyorsun. Konuşma sen zaten. Hiçbir şey bilmesen zaten. Neyi biliyorsun ki bunu bileceksin? Çık çık ne? Çık çık ne? Allah Allah sensin. Ben gidiyorum. Sen ne yaparsan yap. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Hoppa. Döndüm ben. Sen ne yaparsan yap. Ayılar kurtlar yesin seni, değil mi? Kameraları, kameramanı bıraktım. Ayılara bıraktım. <laughs> Hadi hoşça kal. Bay bay kameraman.
Oo, çok kötü yollar. Bir dahaki sefere buraya e, sevgili dostlar binek bir araçla değil safari araçlarıyla gelmek istiyorum. Yani bu şekilde gerçekten büyük bir eziyet oluyor. Biliyor musunuz? Gerçekten çok büyük bir eziyet oluyor. E, keyifli mi? Çok keyifli. Lakin e, binek araçla değil. Binek araçla eziyet. Hoşça kalın. Ben gider.